Akademik Çalışmalar Kongresi'nin bugünkü canlı yayınına hoş geldiniz. Kongremize eser gönderen hocalarımızla bildirileri hakkında yayınımız devam ediyor. Ee, Akademik Çalışmalar Kongresi'nin sosyal medya ekibinden ben Nurdan Kalaycı Çağlayan. Bugünkü konuğumuz Konya Selçuk Üniversitesi'nden Doktor Esra Kızıloğlu hocamız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhabalar hocam. Sizi gördük, daha iyi olduk. Yayınımıza katıldınız. Ee, hocam bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. E, ismim Esra Kızıloğlu. Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünde e, on yıldır görev yapmaktayım. E, çalışma alanım e, örgütsel davranış. E, doktora tez konumda e, iş yeri nezaketsizliği üzerineydi.
Hocam, <clears throat> kongremize e, gönderdiğiniz eser hakkında da kısaca sizden bilgi alabilir miyiz?
Hı hı. Evet. Ee, biz e, Toplum beş sıfır ile işletmelerin davranışlarında yaşanan dönüşüm başlıklı bildiriyle katıldık. E, bu çalışmayı Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi çalışma arkadaşım e, Nihan Karaboğa ile gerçekleştirdik. E, kısaca çalışmadan da size bahsedeyim. E, Toplum beş sıfır bu son yıllarda yaşadığımız teknolojik değişim dönüşümle birlikte ortaya atılan modellerden bir tanesi. Biliyorsunuz bunlardan biri de Endüstri dört sıfırdı. Ee, ancak Endüstri dört sıfırdan farklı bir felsefesi var. Şöyle ki Endüstri dört sıfır daha çok üretim odaklı, işte akıllı fabrikalara geçmeyi savunan, endüstriye yoğunlaşmış bir model iken Toplum beş sıfırda insan odağı, insan odağı, insan mutluluğu, insan yaşamının kalitesinin arttırılması hedeflenmiş. Japonya'da ortaya atılmış bir model. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında ortaya atılmış. Japonya'da e, ortaya çıkmasının, daha doğrusu onlar tarafından ortaya atılmasının sebebi de e, doğum oranlarının giderek Japonya'da azalması, yaşlı nüfusun artması, özellikle önümüzdeki elli yıl içerisinde e, yaşlı nüfusun e, toplumsal açıdan büyük bir e, sıkıntı yaratacağı düşünülüyor. Aynı zamanda altyapıların e, giderek eskimesi, işte bunların e, bunlar için bir çözüm önerisi getirilmesi gerekiyor. E, savunduğu felsefe şu, e, teknolojik gelişmelerin, tek, işte yapay zeka, robotik kodlama, nesnelerin interneti, büyük veri gibi bu ileri teknoloji e, gelişmeleri biz niye insan yararına kullanmıyoruz? Yani teknoloji tehdit değil, yardım amaçlı kullanılmalı diye e, düşünüyorlar ve e, insan refahını, insan yaşam kalitesini arttırmak için bazı hedefler ve ilkeler ortaya koyuyorlar.
Aynı zamanda bu hedef ve ilkeler e, Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen e, sürdürülebilir eylem planıyla da uyumlu. E, Japonya'nın şöyle bir şeyi de var. Eğer e, bu e, toplum beş sıfıra geçemeyen toplumların, yani bu ilke ve hedefleri gerçekleştiremeyen toplumların önümüzdeki e, yıllarda çok büyük sıkıntı yaşayacağını ileri sürüyorlar. Yani herkesin e, bir şekilde bu teknolojiyi e, insan yararına kullanması gerektiğini savunuyorlar. Tabii biz çalışmamızda bunun işletmelerin davranışlarında e, yarattığı ya da yaratacağı değişim ya da dönüşüme odaklandık. Aynı Endüstri dört sıfırda olduğu gibi Toplum beş sıfırın da e, aslında yaratacağı en büyük sorun e, insan, nitelikli insan kaynağı bulmak. Çünkü bu ileri teknolojileri üretebilmek, kullanabilmek, bu değişim ve dönüşümü işletme açısından faydalı hale getirmek için e, nitelikli, kalifiye insan kaynağına ihtiyacımız var. E, bu yüzden de öncelikle işletmelerin e, bu yetenekli insanları, yapay zekayı kullanabilen, bu verileri işleyebilen insanları işe alması, e, ömür boyu istihdam veya kıdeme dayalı istihdam gibi e, iş istihdam modelleri yerine daha böyle farklı yeteneklere sahip insanların işe alındığı, kariyer gelişimini sağlayacak, aynı zamanda bunların kariyer gelişimlerini sağlayacakları, daha farklı çalışma şekilleri olan işletme yapılarının oluşması gerektiğini söylüyorlar. Aynı zamanda işletmelerin katma değer yaratması gerektiğini, özellikle bu sürdürülebilir kalkınma hedeflerine uyumlu bir şekilde hareket etmesi gerektiğini söylüyorlar. E, işletmelerin bir de e, endüstriyel yapı reformu gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani daha doğrusu iş sektörünün. Bu ne demek? E, toplumu canlandırmak amacıyla işte mevcut endüstrilerin korunmasından ziyade e, startupların ön plana çıktığı, tanıtıldığı bir yapı. Bunun dışında adil iş uygulamaları, yani e, re-, serbest rekabete uygun, işte güvenilir tedarik ağları kullanılmaları gerekiyor. Paydaşlarla bilgiler adil şekilde e, ve yapıcı bir diyalogla kurulması gerekiyor. İnsan haklarına saygılı ve e, çevreyi korumaya yönelik, özellikle bu yöndeki çalışmaların daha proaktif gerçekleştirildiği e, işlemler, faaliyetlerde bulunması bekleniyor işletmelerden. İş uygulamaları reformu gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu ne demek? Bu çalışanların yeteneklerini geliştirecek, onlara katkı sağlayacak, onların karakterlerine, kişiliklerine uygun iş uygulamalarının gerçekleştirilmesi demek. Bunun dışında topluma katkı sağlayan, toplumla, işletmelerin toplumla ilişkili faaliyetlerde işte aktif rol oynamaları burada çok önemli. Ve tabii ki üst yönetimin e, rolü de burada önemli. Yani tüm bu e, dönüşümü ve değişimi gerçekleştirecek olan e, aslında üst yönetimin bir anlamda e, bu prensiplere uyması da gerekiyor. Buna uygun bir yönetişim sistemi uygulaması gerekiyor. Ve e, bu yönetişim sistemine göre de bir tedarik zinciri ağı ve davranışı gerçekleştirmesi gerekiyor. Bununla e, ilgili tabii detaylı bilgileri biz e, kongrede bildirimizi sunarken e, sizlerle paylaşacağız.
Evet, evet hocam, yirmi dokuz Nisan bir Mayıs tarihinde kongremizin yayın tarihinde tekrar hatırlatalım o zaman.
Evet. <chuckles>
Eee, Çağ Üniversitesi'nin ev sahipliğinde online olarak gerçekleştireceğimiz Akademik Çalışmalar Kongresi'nde inşallah daha detaylı olarak sizden dinleyeceğiz bu çalışmanızı.
İnşallah.
Kongremizin, eee, özellikle temasına çok uygun bir çalışma olmuş. Gerçekten dolu dolu oradaki birkaç, eee, alt temayı, alt başlığı da kapsıyor.
Hı hı.
Bilime ve kongremize yaptığınız katkı için ayrıca teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Peki hocam, eee, şimdi bu bizim başlattığımız görüntülü özet demişti Kürşat hocamız.
Hı hı.
Biz bu şekilde devam ediyoruz bu cümleyle.
Evet. <chuckles>
Görüntülü özet canlı yayınlarımızla ilgili ne düşünüyorsunuz hocam?
Ben bu fikri çok beğendim. Zaten kongremizin dediğiniz gibi temasına da uyumlu. Biz bir değişim dönüşümden bahsediyoruz, dijitalleşmeden bahsediyoruz. Bence buna da uygun olmuş. Ben bundan sonraki bütün kongrelerin de bu görüntülü özeti kullanması gerektiğini düşünüyorum. E, ve Kürşat Hoca'yı da tebrik ediyorum. Böyle güzel bir fikri öne sürdüğü ve bize de e, fayda sağladığı için.
Peki hocam, kongremizin, eee, hem kongremizin hem de kongre, kongre ekibinin yaptığı diğer çalışmalarda da yer aldığınızı biliyoruz.
Evet.
Kongre ekibimizin çalışmaları hakkında, daha doğrusu Akademik Çalışmalar Kongresi için bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, ben e, Akademik Çalışmalar Grubu'na Osman Hoca sayesinde dahil oldum. Bizim aile işletmeleri e, kitap serisinde ben yer almıştım. Çok güzel bir, e, orada bir grup, bir platform oluşturduk. E, birçok akademisyen. Zaten o e, başarılı platform, grubun bir meyvesi olarak görüyorum ben bu kongreyi. E, eminim çok e, başarılı, güzel çalışmalar var sunulacak e, kongrede. İnşallah devamı gelir diyorum ve başta e, Osman Hoca olmak üzere emeği geçen herkese, bilim kuruluna, düzenleme kuruluna, hakemlere, herkese teşekkür ediyorum.
Biz de hem kongremize katılımınız için, hem bilime katkınız, hem de bugünkü canlı yayın, yayınımızdaki konukluğunuz için ayrıca teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.